Efendim merhabalar. Bugünkü yorumumuza Erdoğan'ın meşhur ifadelerinden biriyle başlayalım. Nereden nereye? Erdoğan nereden nereye geldi? Brüksel'in en önemli salonlarında ağırlanan, demokratik ülkelerin liderleriyle bir araya gelen, İslam coğrafyasına rol model olacak olan Müslüman bir toplumla demokratik işleyen bir cumhuriyet kurma, onu Avrupa Birliği'ne tam üye yapma vaatlerini sunan Erdoğan insanları bir şekilde farklı bir noktaya ikna etti. Nedir bu ikna ettiği nokta? Artık biz AB liginde değiliz. Onlar öteki, onlar düşmanlarımız ve çıktı diktatörlerle bir fotoğraf çektirdi. Türkiye'deki AKP'liler de bu fotoğrafta Erdoğan şöyle konuşuyormuş gibi, sanki dil biliyormuş gibi. Arkada iki tane tercüman böyle bekliyor söylediklerini çevirebilmek için. Diğer liderler de gülüyor. Bu tür toplantılarda böyle aralar olur. Lobilerde oturulur. Orada işte apolitik şeyler konuşulur. O apolitik şeylerin konuşulduğu informal bir ortamda Erdoğan fıkra mı anlatıyor, ne anlatıyorsa artık muhtemelen karşıda Cumhurbaşkanlığının fotoğrafçısını da gördüyse orada bir şeyler anlatmaya çalışmasını ve anlattığı adamlar da dünyanın en despot adamları. Bunu Türkiye'de şöyle pazarlamaya çalıştılar. Gurur duyabilirsiniz, işte dünya lideri. Artık belki benim ülkem olmasaydı gülebilirdim ama kendi ülkemiz olduğu için gülemiyoruz bile bu komik sahnelere. Buradan prestij pazarlama amaçlarını yorumlamaya çalışacağım. Bir de İYİ Parti'den daha önce çok beğenerek size bahsettiğim Bilge Yılmaz'ı eleştirmiştim. Bu Beşli Çete'nin aldığı kamu ihaleleriyle alakalı yaptığı açıklamada devlette devamlılık gerekir demişti. Bu bir şahsi açıklama ve hata değilmiş. İYİ Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz benzer bir açıklama yaptı. Bunu da yorumlamaya çalışacağım. Eğlenceli bir yayın olabilir. Tamamını özetliyorum. 250 yıllık modernleşme bir süreci var. Osmanlı'dan başlayan ve Cumhuriyet'le taçlanarak devam eden bir modernleşme süreci. Modern devlet kuralım, kademeli olsa da demokrasiye geçelim, sansürü kaldıralım, özgürlükleri yayalım. Batılı ve demokratik gelişmiş ülkelerin içinde olduğu kurumlarda etkin, aktif ve prestijli bir ülke olalım gibi. Şimdi gelip bunu taçlandırdığınız yer, AKP'nin el frenini çektiği yer Şangay Örgütü. Şangay Örgütü Despotlar Kulübü. Kurumsal yapısı yok, işte bir parlamentosu yok, Avrupa Birliği ile mukayese ediliyor. Siz kimsiniz? Neyi neyle mukayese ediyorsunuz? Böyle bir kere uluslararası sistemde Avrupa Birliği ile mukayese edilebilecek eşit değerde, eşit güçte, eşit kompleksiteye sahip bir yapı yok. Bunu bilmedikleri gibi böyle her uluslararası örgütü bir AB ile mukayese, işte biz alternatif bulduk. Yok İslam Birliği, yok İslam NATO'su, yok Şangay. Bir de bu da var Türkiye'de yani. Bu Batı emperyalizm karşıtlığı üstünden bu batılı demokratik kurumlara laf atma da var. Onu da anlayamıyorum. Emperyalizm karşıtı olabilirsin. Sömürgeciliğin karşıtı olabilirsin. Ama demokrasiyi geliştirmeye çalışan ve batılı demokrat değerler üstünden inşa edilmiş yapılara hakaret etmenin ne anlamı var ve oraya hakaret ettin diyelim. Çözüm Şangay, despotlar ligine kaydolmak mı? Oraya gitmek mi? Evet, 250 yıllık modernleşme tarihinde sen gel el frenini Şangay Kooperasyonu İşbirliği Örgütü'nün önünde çek. Ben bu fotoğrafta övünülecek hiçbir şey göremiyorum. Bu fotoğrafta övünülecek bir şey bulanların gerçekten dünyadan bir haber olmaları gerekiyor. Yani o fotoğraf dünyanın dört bir yanında kitapların üstüne basılacak ve despotlar, otokratlar, diktatörler ligi diye manşet ve kapak yapılabilecek bir fotoğraf. Ama Erdoğan şunu görmüş olabilir. Çok sıkıldı. Aşağılanmaktan, hakir görmekten, insan haklarına uymuyorsun, demokrasiye uymuyorsun, özgür medya, bıdı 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 bir sürü şikayet var. Attı kendini ikinci lige. Dedi ki oh be, buradaki en demokratlardan biri benim ya, şuraya bak ya. Ondan o kadar keyifli. O informel toplantıda muhtemelen ondan bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Böyle üstünden bir yük inmiş gibi. Diktatörler Ligi'nde bir otokrat olarak ne oluyor? Koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derler. Yani Erdoğan Diktatörler Ligi'ndeki Abdurrahman Çelebi gibi hissettiği için kendini bir çocuk gibi sevinmiş. Orada yeniden doğmuş gibi bir şeyler anlatıyor. Bir uluslararası toplantıda böyle informel şeyler olur, toplantılar olur. Ama o kadar kötü bir yere düşmüşler ki bir kare yakalamışlar. O karede böyle bir de o kadar cahiller ki böyle her uluslararası toplantıda konuşmanın prestijli bir şey olduğunu zannettiklerinden ve oradaki liderler sanki Erdoğan'a büyük saygı duyuyormuş intiba çıkartmak için bu tür şeylere sarılıyorlar.
Ve Erdoğan şunu eklemiş o toplantı vuku bulduğunda. Keşke Esad da gelseydi demiş. Yüz yüze görüşürdük. Katil dediği Esad için demiş ki Erdoğan, keşke o da gelseydi ya. Yüz yüze görüşürdük. Hani bir kahve içerdik, sorunlarımızı konuşurduk. Tekrar kardeşim Esad'a dönerdik. Sonuç olarak herkes birazcık despottur yani konuşmanız lazım. O biraz fazla, sen biraz az ama bir yerde buluşmanız lazım. Çok yani inanılmaz kendi ligini buldu Erdoğan. Yani mesela Esad'ın Avrupa Birliği toplantısına gözlemci olarak katılabileceğini düşünüyor musunuz? Böyle bir şey olamaz değil mi? İşte onun için Erdoğan artık farklı bir ligde oynuyor. Erdoğan'ın peki kim bu ligde, kimler oynuyorlar? Şöyle bir bakalım. Bu imrendiği, kendini mutlu hissettiği, gevşediği, keyiflendiği ligdekilerin demokrasi sıralamalarını söylüyorum. Hindistan hariç ilk 100'e girebilen yok. Hindistan'ın sıralaması 46, Pakistan 104, Kırgızistan 115, Rusya 124, Kazakistan 128. sırada, Çin 148, Özbekistan 150, Tacikistan 157. sırada. Ben ikinci lig demiştim ama bu amatör küme. Bu demokrasi standartlarında baktığımızda Erdoğan amatör küme ligine düşmüş. 115. sıradaki Türkiye ya da Erdoğan rejimi kendini burada bin atlı akınlarda çocuklar gibi şenlik gibi coşkulu ve heyecanlı hissetmesi gayet normal. 115 değil, Türkiye 103. sırada. Onu düzeltelim. Dünyanın her yerinde özgürlük ülkeleri ve coğrafyaları var. Ben size bu fotoğrafın ne anlama geldiğini şöyle izah edeyim. Siz hiç işte Rusya'ya, Tacikistan'a, Özbekistan'a ya da ne bileyim işte buradaki diğer ülkelere göç etmek isteyen bir göçmen duydunuz mu? Kaçıp farklı ülkelerden bunlardan bir tanesine gideyim diyen bir göçmen duydunuz mu? Yok değil mi? İşte burası öyle bir lig. İnsanların kaçıp müreffeh ülkelere, demokratik ülkelere gidebilmek için canlarını ortaya koydukları ülke bunlar. Ha şimdi Türkiye'ye geliyor diyebilirsiniz. Türkiye'ye gelme nedenini de biliyorsunuz. Bir an önce Yunanistan üstünden kendilerini Avrupa'ya atabilmek ve insan gibi yaşayabilmek. Bunların bir ortak özelliği daha var. Kırgızistan ve Tacikistan hariç bunlar toprak altından çıkan rezervlerle, petrol, doğalgaz, altın rezervleriyle diktatörlüklerini finanse ediyorlar. Erdoğan'a sormak lazım. Senin toprak altından ne çıkıyor ki bu ligde oynamaya çalışıyorsun?
Ve bunların hiçbirinin kusurlu da olsa bir demokrasi geçmişi yok. Senin milletinin kusurlu da olsa bir demokrasi geçmişi var. Tabii ki Türkiye çıkarları için herkesle görüşebilir. Güvenlik politikaları için, ticareti için. Batılı ülkelerde bunlarla görüşüyorlar ama kurumsal olarak bunların içine gidip oradan keyifli keyifli onlara hikayeler anlatıp pozlar vermiyorlar. Bakın, bu ligin bir özelliği daha var. Moğolistan Devlet Başkanı yaklaşık %70 ile seçilmiş. Türkmenistan yaklaşık %73. Kırgızistan'ın seçilme oranı %80. Özbekistan'ın %80, İran'ın 72, Azerbaycan'ın 86. Erdoğan'ın ağzının suları akıyordur. Bay Kemal diye dalga geçtiği bir adamla rakip olup ona yenilme korkusuyla yaşıyor sarayında. Şöyle 80, 90, 70 yok mu bunu yazacak bir YSK diye onlara bakıp böyle iç geçiriyordur muhtemelen. Onları kıskandığı nadir şeylerden biri bu olabilir. Çin'i biliyorsunuz, orada seçim de yok. Seçim bile yok ya. Şu hayata bak. Ne kadar gıcır bir hayat. Şangay tam gaz devam. Peki şuna gelelim. Erdoğan bunları yapıyor ediyor ama bir de bu ülkeyi çökerttikleri ve batırdıkları beşli çete diye bir şeyden bahsediliyor değil mi sürekli? İyi Parti'den ekonomi politikalarından sorumlu olacak olan ve dünya çapında önemli bir profesör olan Bilge Yılmaz çıktı, dedi ki işte devlette devamlılık gerekir. Bunlarla aynen devam etmemiz gerekiyor. İnceleriz, bakarız kanunsuz bir şey yapıldıysa ama devam edilir. Ben de hadi siyaseti bilmiyor, iyi bir bilim adamı, akademisyen ama böyle bir gaf yaptı zannetmiştim. İyi Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz çıkıp dedi ki garantili projelerde kamulaştıracağız demek hukukun üstünlüğüne aykırı. Yani bu ülkede hukuk var. Bu ihaleler şeffaf bir şekilde yapılıyor. Rekabetçiliğin zirve yaptığı teklifler veriliyor ve bunlar da bu ihalelerde kamu zarara uğratılmıyor. Siz de gelince bunlar üstün hukukla, üstün rekabetçi bir şekilde yapılmış. Siz de gelince bunlara dokunmayacaksınız ve aynen devam edeceksiniz. Bunu mu söylüyorsunuz seçmenlerinize? Ben gerçekten çok merak ediyorum ya. Meral Akşener de böyle mi düşünüyor? Meral Akşener'in fikri de bu istikamette mi? Yani bu bir, yani partinin genel sekreteri de bunu açıkladığına göre böyle olması gerekiyor. Bence bunu protesto edin. Bu çıkışa karşı çıkıp bir şeyler söyleyin. Sen hangi hukuktan, hangi yargıdan bahsediyorsun? Bizim burada hukuk mu işliyor, yargı mı işliyor, açık ihaleler mi yapılmış, rekabetçi bir şekilde kamu zarara uğratılmayacak şekilde ihaleler mi yapılmış ki sen kamulaştıracağız demek hukukun üstünlüğüne aykırıdır gibi bir çıkışta bulunuyorsun.
Yani bunu anlamak mümkün değil. Bunların vuku bulduğu ülkede Nebati de çıkıp geçen hafta demişti ki işte borsa ralli yapacak, yatırımcıları oraya yönlendirmişti. Borsa bu açıklamanın ardından özellikle bankacılık hisseleri 3 gündür taban yaptı, çakıldı. Yani şunu anlayabilirim, bir şekilde AKP aşkınızla gidip bu adamlara oy vermiş olabilirsiniz. Ama Nebati'nin aklına uyup gerçekten yatırım yapıyorsanız size sadece şaşarım diyerek noktayı koyayım, devam etmeyeyim. İlginç bir anket sonucu var. Partilerin ve liderlerin oy oranlarını söylemeyeceğim. Detaylı bir çalışma bu. Doğu'da hangi lider ne kadar oy alabiliyor diye bir anket yapmışlar. Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu yaklaşık %40 alıyor. Kılıçdaroğlu %45 oranında destek alıyor Doğu illerinde. Burada Mansur Yavaş'ın oyu 28'e, Akşener'inki 24'e, Babacan'ınki 28.9'a düşüyor. Dolayısıyla Kürt seçmenden, HDP seçmeninden oy alabilen iki tane aday var. Güçlü olanı Kılıçdaroğlu, onunla birlikte aşağı yukarı onun kadar oy alabilen de Ekrem İmamoğlu. Sorum şu, insanları Avrupa Birliği kamyonuna bildiren ve gerekirse Kopenhag kriterlerini Ankara kriteri yaparız ama biz bu değerlerden vazgeçmeyiz, biz bu reformlardan vazgeçmeyiz diyen insanları Avrupa Birliği kamyonuna bindirip Şener Şen'in o meşhur filminde olduğu gibi Şangay sınırları içinde indiren Erdoğan'ın niçin böyle bir şey yaptığını yorum köşesinde konuşabilir, tartışabiliriz. Bir sonraki cevaplı yorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.